Evet, yeni videodan selamlar arkadaşlar. Yeni bir tepki videosuyla karşınızdayız. Bugün Sivasspor Fenerbahçe maçının tepkisini veriyoruz babamla birlikte. Fanatik Galatasaraylı babamla birlikte. Ee, geçenki maçtan sonra açıkçası işler daha da zorlaştı ama e, Beşiktaş maçı var. Önümüzde daha bir sürü maç var tabii. Umudu, umudumuzu yitirmemek lazım. Maksimum Fenerbahçe iki bir kazanır diye düşünüyorum. Sen de skor tahminlerini alalım baba.
Evet, ben skor tahminimi söyleyeyim. Fenerbahçe iki sıfır alır maçı. Çünkü ölüm kalım maçına döndü bu iş.
Bundan önceki de ölüm kalım maçı da umursamadılar ya. Ben ondan dolayı artık ee,
Bilmiyorum, ben Fenerbahçe alacağını düşünüyorum iki sıfır. Aha! Yürü! Hadi oğlum! Aha penaltı!
hiçbir şey yok. Bir şey yok.
<laughs> Penaltı geliyor. <laughs>
Maçın hakemi kim ya?
Ya Samet'i koymuş gene ya. Ya bu Samet geçen hafta oğlum bok değil miydi ya?
Bizi bitirdi ya bu adam. Bizi bitirdi.
Devam diyor. <laughs> Devam ki. <laughs>
Abi çok fırça. yüzde yüz penaltı pozisyonu muydu baba ya? yüzde yüz yani
Tamam, yüzde yüz olmasa bile ama orada a, şeye futbolcu futbolcuya müdahale var.
o forma çe... Ulan adamlar var ya hala geliyor ya.
<laughs> Amele takımı gelip gelip gidiyor, gelip gelip gidiyor bu amele takımı ya.
Vallahi helal olsun ya. Ulan adamlar harbi bizi sahipleniyor bakma ya. Hani...
Of!
Bak.
Bir dakika dur bakayım lan. Ne var lan oğlum?
Çarpıştılar kaleciyle.
Tam yok. Kaleciyi ne yapıyor?
Fena çarpıştılar.
Ambulans çağırın diyor, baksana.
Hayda.
Gördün mü?
Ne oldu kaleciye? Ben göre hani
Oğlum Valencia da sakatlanmış. Ama Valencia sakat. Kaleci sakat.
Valencia'da giderse bitti ki abi, tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra imkanı yok.
Arda sakin olun, heyecanlanma.
Arda'ya ne oldu lan? Böyle niye nefes alırken şey yapıyor?
Arda o şey yaptı. Adam ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Oyuncu çok ya.
Vay.
Siz de bir her giren çıkan gol atıyor nasıl olsa. Ben de sana işte bunu anlattım.
Joshua King.
Diyorum ki Valencia'nın gol makinesi olması önemli değil, gol kralı olması. Valencia çıkarsa ne yapacaksınız diye. Ben size hep bunu söyledim her maçta. Ya herkes gol atsın istiyorum. İstiyorum.
Valencia'ya bir şey olmuş. Valencia'ya bir şey olmuş. Kaleciye değil. Ondan dolayı Arda heyecanlanmış.
Düşmüş lan.
Adam adam o havada bilinci gitmiş baba.
Adam havada bayılmış gör. He, havada bilinci gitmiş bak bak. Bak gördün mü? Bak. Nasıl düşüyor görmüyor musun?
Joshua King'i sokacak. Normalde şu an Batshuayi'yi koyardı.
Batshuayi de şimdi öyle Valencia gibi gol atmıyor şimdi Allah var bak.
Dengelerdi. Ama baba Batshuayi'nin de bitiriciliği iyi.
Ya bitti şimdi bak gerçekten söyle Valencia gibi golcü gol şeyi yoktu yani.
Yapma.
Ama yani şu pozisyonları ki iyiydi he.
Valencia güven veriyor bana. Mesela ben Pedro'ya güvenemiyorum. Adamda iş yok.
Ya yok. Neyse artık adam adamdır ya. on, on bir kişi oynuyoruz. on kişi oynamıyoruz yani.
Son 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 iki maçtır adam e, goller atıyor eyvallah da boş kaleler attı yani.
Bana kalırsa bu, bugün sizi Arda kurtaracak.
Olabilir. Arda
İçimden bir söyle diyor bak. Hadi lan. Aha.
ya
Sana bir şey söyleyeyim mi? Allah seni alsın Samet boş adam.
Ya Samet ne yapıyor ya?
Vallahi Samet boş adam. Kim ne derse desin. Samet boş lan. Anam! Geliyor! Çak! Allah belanı versin. Adam da heyecanlandı kalecide lan. Değil mi o?
Ya. Geçen maç sakatlıydı.
Aha Rossi gol atacak. Aha. Aha Rossi gol atacak. Aha gol attı. <laughs> Ben sana ne dedim? <laughs>
Attığı gole bak. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Hayatta bu kadar balığına gol atmamıştır.
Ulan adam orta sahasından giderken ben sana dedim ki aha gole geliyor dedim ha.
Attığı şutu gördün mü? Yanlışlıkla attı lan. <laughs> Allah'ım ya. Balığını attık vallahi bir tane.
Sakın lan sakın lan sakın lan sakın lan sakın lan sakın lan sakın lan.
At şu ilk yarıda hadi biraz garanti yap.
Tut lan tut lan tut lan tut lan tut lan. Aha tuttu.
Ya.
Öldü o iş. Öldü o iş. Öldü o iş. Öldü. Tut şunu.
Yes. Çok iyi. Oh be. Çok iyi. Oh. iki sıfır oldu.
Oo. Kötü yapmış be.
Salak öyle giriş mi var ya İrfan? Mal mısın oğlum?
Bak bir şey söyleyeyim, gene kırmızı kart yiyecek ha. Sen farkında değilsin ama.
Mal ya. Öyle bir giriş var mı ya?
Bir kere daha böyle yap. Bak bak.
Şuna bak.
Topla hiç alakası yok. Adamın ayağı götüne vurdu.
Vallahi ya.
Gördün mü bilerek?
Ya,
Vallahi bak.
Aha, buyur abi.
Vallahi bak. Kararını değiştirebilir belki. Bak topla alakası yok ki.
ya İrfan ne mal adamsın ya.
Geçenki maçında da böyle yaptı biliyor musun? Galatasaray maçında da yaptı yine.
Galatasaray maçını biliyorum ben.
Hiç topla alakası yok. Bak bak.
Şuna bak ya.
Kırmızı kart. Sarı kart iptal. Joaquin gel, Streisand gelsin. Zaten bilerek yaptın İrfan. İrfan bilerek yaptın baba. Galatasaray'da da yaptın sen aynı boku.
Eşek ya.
Aynı boku Galatasaray'da da yaptı bu. Hadi güle güle. Haydi koçum benim.
Ya yok ya. Vallahi böyle bir şey yapılmaz ya.
Şerefsizim bu adam bilerek yapıyor.
Sıkıntı ya.
<laughs>
Ya, ya yapacağız.
Sakatladı. Yat kalk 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 sen de çık sen de çık.
Abi baya ya bu nedir ya?
Aman avradım. Vay gerizekalı. Bir kaleye vuramamış be. Öküz.
Önüne gelen sakatlanıyor abi şu takımda ya.
Koskoca eşek kadar koskocaman kaleye nasıl vuruyor ya?
Gol! Yes be! Oh be! Of! Gerizekalı mısınız oğlum ya? Şunu İstanbul'da niye yapmıyorsunuz ya?
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Fenerbahçe üç sıfır Sivasspor'a karşı önde şu an. Açıkçası oyna, Fener'in oynayışından hiç memnun değilim. Sivas kötü oynadığı için şu an Fenerbahçe önde. İrfan Can'ın yaptığı hareket çok gereksizdi. Yani hiç gerek yoktu öyle şeylere. Zaten öndeyiz iki sıfır. Ne gerek var? Takım riske atıyorsun durduk yere. Ee, diyeceklerim bu kadar. Babamın da yorumunu alalım. Ondan sonra ilk yarıyı kapatalım hemen.
Sivas'ın defansı çok kötüydü. Kalecinin de hatasından dolayı üç tane gol yedi. İkinci yarı bakacağız.
Evet, ikinci yarıda tekrar beraberiz arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir ikinci yarı oynanır ve ilk yarıyı unutturur bize. Herkese iyi seyirler.
Yaparım ya.
Az önce geçen...
Aha geliyor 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 geliyor. Geliyor. At artık at. Allah belanı versin sen.
Oo.
Allah belanı versin. Öküz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Mal. Sığır çobanı. Alan adam sığır olsa zaten at.
Offside'miş baba, offside.
La offside mi offside. Onu at bari la.
Ama onun önü, önü de bomboş lan, nasıl ya?
Salak ya. Yemin ediyorum mal ya.
Niye pas attı bak?
Oyuncu. Sen amına koydum. Kaleci nerede? Sen neredesin? Attığın topa.
Oo! Güzel çıkarttı la bebe gene. Oğlum.
doksana giden topu çıkarttı vallahi.
Bebe vallahi iyi kaleci la. <laughs> Bu maçı iyi kalecilik yaptı ha.
Bak bak.
Bildiği gibi yapıyor.
Aha işte
Offside yok mu?
gol.
Offside yok mu?
Yok. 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 Ha şimdi geldi lan. <laughs> Neredeydin vicdansız?
Oğlum bu maç Fener'se sıkıntı la.
Allah canını alsın. Sabahtan beri biz gol arıyoruz gol. İşte bu. Şu dakikada gol atarsak maç döner.
Bir tane atarsa uzatmalarda da en az altı yedi dakika veriyor zaten.
Maç döner. Maç döner. Ayağını sakatlamışsın.
İyi de kendi atlamış mal.
Yok yok öbürü ya.
Şu şu kendi atlamış diyorum.
Aa. Of. Ver sarı kartı, ver sarı kartı.
Neyi sarı kart, sen abartıyorsun. Adam kendi kayıyor la topa. Şuna bak.
Ver sarı kartı. <laughs> Allah Allah. <laughs> Şey abartıyorsun diyor. Sen adamın ayağına basıyor hem de kendi ayağını tutuyor. Kalk! Eşşoğlu beş kulak.
Ya kaymasın ayağına.
Ah.
Uzaklaştır. Serdar Dursun nerede ya? İleride tek başına ne yapıyor la o?
O orada gol atacak.
Sanki hızlı koşuyor da oradan o, rakibe kadar koşuyor.
Gol atacak. Anam vay.
Aslanım benim. Bak bak bak. Götünü kaldırabilse bir de var ya neler yapacak da reis. Bak. <laughs> Geçen gün <laughs> yaptığı hareket çok komikti ya. Kendi etrafında topu dönüyor ya.
Atar mı atar mı diyorsun.
Reis gidiyor. Reis gidiyor, tehlikeli adam.
Bak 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 bak.
Oy. Vur. Ah Serdar Dursun ya.
<laughs>
At bir tane bizleri atlat oğlum hadi ya.
Sen kafasını geri çekiyor biliyor musun?
Bak bak.
Bak bak bak.
Görüyor musun?
Ha.
Aa top dibindeymiş baba. Nasıl vuramamış onu?
Bir şeyler yaptı orada da.
Bitti maç. Hadi hoca bitir ya, evimize gidelim. Tamam hadi bitir. Bitir. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe sonunda bir galibiyet aldı. <laughs> Öyle ya da böyle kırmızı kartlarla dolu bir oyundu. İyi yani, artık diyecek çok da bir şey yok. İrfan Can'ın kırmızısı gene söylüyorum gereksizdi ama kazanmayı bildik. Önemli olan netice artık. Kötü oynadık. Güzeldi. İyi, sonunda galibiyet oldu. Yarın Beşiktaş Galatasaray maçı var. Onda çekimini yapacağız. Takipte kalın. Videomuza like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz video hakkında.
Ee, Vallahi çok zevksiz bir maçtı aslında ama Fener üç puan almasını bildi. Biz de inşallah yarın Beşiktaş'ı yenip şampiyonluğumuza çok büyük bir perçin yapacağız ve şampiyon da olacağız inşallah. Hiç merak etmeyin. Takipte kalın. Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.